Kas, ka, kaskımı geri ver.
Gel gel.
Aa!
Kaç. Duracak mısın artık?
Aa!
Anasını.
Video başlamadan önce her gece birçok çekilişi barındıran efsane bir sunucu olan Garpv sunucusunun çekiliş şartları ve Discord sunucusu açıklama kısmında bulunuyor. Bir bakın derim, biz yakında orada yayın açmaya başlayacağız.
Abi on numara mal.
Arabayı nereye koydum? Arabayı buraya bir yere koydum ama arabayı nereye koyduğumu unuttum şu anda. Bir saniye. Arabayı buraya mı koymuştum yoksa? Bir dakika bulacağım. Bulacağım. Arabayı buraya bir yere koydum. Onun hemen bir konumuna bakayım. Aynen, arabayı hemen arkaya bırakmışım. Arabayı buraya bırakmışız. Bu yukarıdaki köprüden atlayıp bu arabayı alarak kaçacağız. Böyle garip bir olay. Tek sıkıntı bu kapılar bir tık yavaş açılıyor ama zaten biz atladıktan sonra da polislerin buraya geleceğini düşünmüyorum. Bak olay bu. Zaten bu tarz bir video yapmıştık. O da kanalda bulunuyor. Onu da izleyebilirsiniz. Hemen ev soygunu yapacağımız yere geçelim. Şimdi paraşütü içeride giyiniriz. Onu unutmamak lazım. Hemen şöyle burası soyuluyor mu? Buraya bakalım. Soyuluyorsa zınk, paraşütü giydik. Evet, harika. Bura zaten soyulmuş, birisi soymuş. Paraşüt nasıl açılıyordu hiçbir fikrim yok. Ya sol tık sağ tık hepsine basacağız. O, o an Allah'a emanet. Burası soyulmuş mu? Buraya soyalım. Bura soyulmamış. Buraya hemen soyalım. Maymuncuğu sokalım. Tekte yaparsak çok iyi çünkü maymuncuk evet yapamadık. Maymuncuk yedi tane kaldı. Şimdi azıcık daha sol yapsam olmadı. Zınk girdik, hemen evi soymaya başlayalım. üç bir çarçurt. Ya burayı çok uzun tutmuşlar ya. Bura eskiden çok kısaydı. Bizim arabayı arabayı umarım götürmezler. Tek şüphem ondan yani. Hemen soyalım. Buradan green card çıktı.
Melih bak uçuyorsun.
Hemen burayı soyalım. bir iki iki iki. Evet harika, biz başaramadın.
Neyi başaramadın?
Polis geldi. Soy artık. Yani o kadar uzun ki. Oho hocam, tamam ben çıkıyorum. Geldim geldim.
Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım.
Hop, fake gördünüz mü?
Biri kazanır, kırk biri kaybeder. Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim.
seksen on doksan dokuz şahısı yakaladım, bilginiz.
on seksen on doksan dokuz matematik mi çözüyorsun? Ne yapıyorsun sen? <laughs>
Kahvaltı? Belki de kahvaltı etmeliydim. Güzel bir kahvaltı nefis olur. Hayır, hayır, dikkatini topla. Hız.
Duracak mısın artık?
Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben şimşeğim.
Şimşek, hazır mısın?
Evet. Şimşek hazır.
Kaç kişisiniz lan? Lavuklara bak. İmdat. Oha, üç kişi mi kovalıyorlar lan? Şaka yapma. Şaka yapma. İnanılmaz bir taktik geliyor şimdi. Üzerine atlayacaklar. Tüh be. Az kalsın oluyordu sanki. Az kalsın oluyordu. Şimdi bizim arabanın konumu nerede? Oğlum bunlar biri F P S drop yiyor, biri önüme çıktı. O diğeri bıraktı bizi. Ben polis kovalamaya başladım. Sağ çek. Oğlum o adam kaybetti bizi. Dur şurada pusalım.
Bu kadar kolay olmaması lazım. Bu kadar bizim araç o kadar hızlı bir araç değil ve motorlu ileri gideceği yere geri gidiyordu. Adam hala siren açık önünde beni görüyor olabilir. Gördü mü lan bu beni? Galiba beni gördü. Galiba gördü. Bizim araba neredeydi? Abi dur, biz zaten bu arabayı sürüyormuşuz. Bir saniye bir saniye heyecanlandım. Tamam. Konumu aldık. Arabanın konumunu aldık. Biz ama arabanın konumunu almamamız lazım. Bizim oğlum köprünün konumunu almamız lazım. Dur. Köprü burada. Oğlum adam maske mi giymiş? Ben niye F P S drop yiyorum? <laughs> Dur. Ne oluyor oğlum? Megafonu duyamadık ama umarım bizi çeviriyorlardır. Bu fake gördünüz mü? Oy! <laughs> O nasıl fake'ti oğlum? Edin Dzeko gibi yavaş yavaş
İnşallah doksan dördü de göreceğiz.
Ha, ya yeter daha yeter.
Gözleri parlıyor. He?
garip bir kovalamacı yaşıyor şu anda. Sağ sol sol yaptık. Baya baya iyi bir fake'ti. Herhalde aşağı iner. Bizim bu fake'lerin kalitesi bir tık fazla olmaya başladı. Kuş bile yaklaştı gibi. Aa burada atlanmıyor mu lan? Oğlum bunu hiç düşünmedim ya. Ağzına s**eyim. Bunu bunu düşünmedim. Aa, arası açık lan galiba bunun. Aa bura kapalı telmiş. Ben içi boş zannediyorum. Oğlum bizim araba bu aşağıda galiba ya. Bir sıkıntı var. Motorlu ne yapmaya çalışıyor? Ben buna bir tane vursam bu ölür kalır. Ben anlamadım ya. Buradan atlanabiliyor mu? At atlarız herhalde buradan. Atlarız baba da. Burada paraşütü açar mıyız? Oo burada sıkıntı. Böyle köprü olmaz olsun. <laughs> Böyle köprü olmaz olsun. Deneyeceğiz baba, denemekten başka çare yok.
Anasını.
Anasını sikeyim. Aa! Adam bana niye küfür etti, ağlayacağım. Kaç kaç kaç. Beyler ne araba var ne bir şey var. Yani inanılmaz. Siren sağdan geliyorsa biz soldan gitmemiz lazım.
Zeki topçuya bayılırım.
Bu sefer de buradan geliyor. Düz duvar çıkar mıyız? Çıkarız. Oğlum drone, aha orada eleman. Ağzına sıçayım, kafayı gördün mü benim? Ah bir bıçağım sopam olsaydı da. Polis değil mi o? Lavuğa bak. Çıstığa bak. Tipe bak. Abi drone kaldıracak.
A few minutes later.
Yakışıklı. Ah! No.
Gel lan buraya.
Geliyor. Lan kaçacak yer yok. Kaskımı geri ver.
Kırma kaskımı, kırma. Kırma.
Kas, ka, kaskımı geri ver.
Gel gel.
Aa!
Kaç. Duracak mısın artık?
Aa! Kaskımı geri ver. Ne <laughs> oluyor?
Gel gel kaçma gel.
Yok kaçacağım.
Yok çok eğleneceğiz, gel buraya gel.
Tamam dur, seninle bir anlaşma yapalım. Oğlum sen niye bu kadar hızlı koşuyorsun lan? Ah! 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 E kolsuz kolsuz. Ah! Kolsuz.
Sana öyle bir... O.
<laughs> Beyler bu A P bak, bu lavuğu tanıyorum ben.
Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Bu A P. Hocam bandayım bunu. Desteğe çıkacağım. Ne yapacağız şimdi? Bir saat, bir saat bize mi götüreceğim ben anlamadım.
Meri altı son ev soygunu on seksen on doksan dokuz şahısı yakaladım, bilginiz.
on seksen on doksan dokuz matematik mi çözüyorsun? Ne yapıyorsun sen? <laughs> Oo yolumuz uzun hocam. Hocam ben bir şey soracağım. Şimdi motorluyu niye araç aracı niye motorlu kovalıyor? He? Konuş artık.
Çünkü <laughs> Çünkü öyle gerek.
Öyle gerek yok. Ben bak ilkinde zaten arabayı geçmişim. Öyle olmaz. Yapı var.
Bir dahakine araba kovalar seni. Ama mantığını tebrik ettim.
Şimdi haksızlık varsa.
Mantığını tebrik ettim. Güzel bir mantık var.
Ya oğlum adam bana yazıyor Discord'dan ya.
Umarım ilk defa.
O beklediğim süre zarfında adam bana yazmış ya. Dur ekrana vereyim. Adam bana yazmış ya. Tamam hadi beni bıraksana. <laughs>
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Hadi beni bırak. Hadi oğlum bir şey.
Öyle bir şey yok.
Sen beni... Ya lavuk sen beni burada nasıl görüyorsun? Ben burada pusmuşum. İçine mi doğdu?
Ses ettin. Ses etmeseydin ben buraya gelmeyecektim.
Ya ya ya. Ya ya yalan atma. Yalan atma.
Ben o ben
Yakışıklı. Ya.
ben bak ben o tarafa baktım, geldim bu tarafa da baktım, sen burada ses verdin.
Ya hadi. Ha, naz yapma beni şu köşede bırak.
Sen bağırmadın mı burada?
Lan naz yapma beni şu köşede bırak ya. Ne olur ya.
Yapacak bir şeyim yok.
Ne, ne olur ya.
Bağırmasaydın buraya gelecektim, bakacaktım, devam edecektim.
Ya ne olur ha. Oğlum ne olur la beni şurada bırak. Hadi ben ne ben seni görürüm ne sen beni.
Maalesef.
Ne olur la.
Maalesef seni ben,
Ya gel Allah'ını
Dayı vallahi bana ters.
Olursun gel.
ben gördüm, sen bana yumruk attın.
Atmadım, yalan yapma. Elim kaydı.
Attın.
Kas kayması.
İki defa vurdun.
<laughs> Kas kayması, kas kayması.
Maalesef yapacak bir şey yok.
Bu nasıl motor oğlum? Bu, bu ne böyle ya? Arkaya böyle çöp şişeleri koyuyorlar ya.
S bin R R da var, istiyorsan onunla gelseydim. S bin de isterdim.
Ya hocam sen beni bırak ne olur ya. Araba mı bekliyorsun şimdi? Ne bekliyorsun?
Ara bekliyorsun. Sen bilirsin ya bunları.
E bu bir şey söyleyeyim mi? Açlıktan gideceğim bu arada, ciddiyim. Açlıktan gideceğim. Bak, yemin ederim açlıktan gideceğim.
Yemek veririm, sıkıntı yok.
E bak yalanım varsa bak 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 maile bak.
Ben sana yemek veririm. Al şu ikisini ye.
Kelepçemi çözmen lazım ama.
Ya kaçarsan?
Niye kaçayım oğlum, yakaladın.
Ha, ben de diyorum bunun sesi tanıdık tanıdık. Nereden tanıdık ama.
Değil mi? Vermedin ama.
Verdim.
Vermedin. Bu arada ben sunucuda birinden ehliyet çalmıştım.
Hadi beş tane daha verdim.
Bunu adama vereyim dur. Ben de sana bunu vereyim. Ya lavuğa bak nasıl koşuyorsun birader sen ya. Oğlum hala hap içiyor. Hala hap içiyor hala. Polis geldi polis. Dur polis. Polis daha var aşağıda.
Tamam.
Ben nasıl atladım ama?
İkinci defa.
Ya ben ilk köprüden atlayacaktım. Benim ilk köprünün aşağısında arabam duruyor. Ben yanlış köprüyü hedef almışım. Arabayı bu aşağıya koymam lazımmış benim.
Suçu neydi arkadaşın?
Hemen hemen ben sana briefing vereceğim.
Breathing.
Kaç kamuydu?
On yedi falan yazın buraya, yapıştır kafana göre.
on on.
yedi yazayım ona da. Kendine iyi bak.
Görüşürüz hocam, kolay gelsin.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Videomuz bu kadardı. Beğenerek, abone olarak destek olabilir. Ekstra olarak da sabitlenenler yorumlar kısmında ikinci kanalımız bulunmakta. Oraya da her gün video atıyoruz. Oraya da abone olarak bize destek olabilirsiniz.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.